Yeni bir günden hepinize merhabalar, hayırlı günler. Ben Bismillah dedim, gene iş başına koyuldum. Acılı sos yapacağım kışlık. Şöyle malzemelerimi size göstereyim. Sonuna kadar izleyin. Farklı bir yöntemle yapacağım. Belki de hiçbir yerde görmediniz bu yöntemi. Fırını çalıştırdım. Sonuna kadar çalıştırdım. Şöyle öncelikle malzemeleri tanıtayım size. üç kilogram kapya biberim var. üç baş sarımsağım var, suya ıslattım. beş kilogram domatesim var, Bursa domatesi. Şöyle üç yüz gram da acı biberim var. Bir bağ da maydanozum var. Sirkem, iri tuzum bu şekilde. Öncelikle kapya biberlerimi közleyerek başlıyorum. Fırında çok pişmesin diye, yani işimi kolaylaştırmak açısından şöyle bir ön pişirme yapıyorum. Şöyle alacalı pişirdikten sonra tepsime alacağım, fırına vereceğim. Kabuklarını soyacağım. Rondodan geçireceğim bu şekilde. Bunlar bir taraftan közlenirken ben domateslerin kabuklarını soyacağım. Dediğim gibi farklı bir yöntemle yapacağım, izleyin. Biberlerimi bir tarafta közlüyorum, bir taraftan tepsiye aldım. Hiç bekletmeden, çünkü fırınımı önceden ısıttım. Hiç bekletmeden fırınıma sürüyorum. Bunlar közlendikçe hep fırınıma aktarıyorum. İşlem hızlı bir şekilde olsun diye değilse çok beklersiniz. Ben bu yöntemi hiçbir yerde görmedim. Bu benim kendi yöntemim. Mutfakta pratikliği çok seviyorum. O yüzden bu şekilde hem köz kokusu geliyor, daha güzel. Bu şekilde bekletmeden fırına veriyorum. Bir taraftan da şöyle göstereyim size. Domateslerimin kabuklarını soydum. Bakın atmadım. Şöyle ayrı bir yere başlarını, şu, şun, şuralarını almıyoruz. Bunları çöpe attım. Bu şekilde bunları da mikserden geçireceğim, robottan. Domateslerimi ve kabuklarını. Kabuklarını da atmıyoruz. Biberlerimi közledim. Sonuna geldim. Neredeyse öbürküler de pişmek üzere. Çünkü közlemeseydim kolay kolay pişmezdi. Bu arada ben de domateslerimin kabuklarını soydum. Bakın şöyle göstereyim. Neredeyse yarısı kadar çıktı kabukları. Bunları rondodan geçiriyorum. Tenceremin altını yaktım. Robottan geçiriyorum domateslerimi. Bakın şöyle incecik geçirdim. Bunların hepsini tencerenin içerisine aktarıyorum. Domateslerimi robottan çektim. Tencerenin içerisine hepsini aldım. Sıra kabuklarında, kabuklarını da çekiyorum.
Bakın kabuklarını da çektim. Kıpkırmızı bir renk aldı. Bunları da domatesin içerisine aktarıyorum. Kaynayacak. Biberlerim fırından çıktı. Üzerine şöyle bir poşet geçirdim. Şöyle buharıyla bakın hemen çıkıyor zaten kabukları. Bakın. Bu şekilde kabuklarını soyacağım. Burada domatesim kaynamaya devam ediyor. İri tuzumu atıyorum bu aşamada. Daha sonra ekleyeceğim tadına bakarak. Şöyle iki yemek kaşığı tuzumu atıyorum. Şöyle zeytinyağımı atıyorum göz kararı. Daha sonra tekrardan ekleyeceğiz. İlk aşamada atalım bunu. Hepsini en baştan atmayalım. Şöyle göz kararı attım. Karıştırıyorum. Tenceremin kapağını kapatacağım. Tenceremin kapağını kapattım. Bir tarafta kaynamaya bıraktım. Bir taraftan sarımsaklarımı soyacağım. Bir taraftan biberlerimi rondodan geçireceğim. Sarımsaklarımı da rondodan geçireceğim. Aynı şekilde biberlerimi de rondodan geçireceğim robottan. Biberlerimin kabuklarını soydum. Eldiven giydim. Sıcaktı. Bir on beş yirmi dakika bekleyin soğumasını. Poşetin altında. Bu şekilde kabuklarını soyun. Çekirdeklerini tam almadım. Arada kalabilir. Bunlar da lezzet veriyor. Ortasındaki çekirdeklerini aldım. Şöyle biberlerimi geçirdim robottan. Sarımsaklarımı da geçireceğim. Şöyle domatesimi göstereyim size bakın. Kapağını kapatmıştım. Salça gibi oldu. Çok güzel oldu. Sulu sulu hemen yapmayın. Bayağı bir kaynasın salça gibi, suyunu çeksin. Ondan sonra biberlerini ekleyin. Ben şimdi biberlerimi de robottan geçireceğim. İçerisine atacağım. Bakın robottan biberlerimi de geçirdim. Şöyle domateslerimin üzerine ekliyorum. Şimdi bunu ekledikten sonra kıvam alacak. Domates de bayağı bir kaynadı, suyunu çekti. Artık malzemelerimiz birleşmeye başladı. Bakın bir anda koyulaştı. Rengi de koyulaştı, kıvamı da koyulaştı. Bu şekilde kalanı da robottan geçiriyorum. Şöyle yarım demet maydanozum var. Bunun sap kısımlarını çöpe attım. Şöyle robotumdan geçiriyorum.
Maydanozlarımı robottan geçirdim. Hepsinin içerisine maydanoz atmayacağım. Birkaç kavanozun içerisine atacağım. Şöyle sosum kaynamaya devam ediyor. Ağzını kapatmadım çünkü suyunu çekmesi lazım. Bozulmaların sebeplerinden bir tanesi de çok kaynatılmaması. Bazıları sulu sulu kaynatıyor hemen. Ben bayağıdan beri kaynattım. Bir şeye emek veriyorsak biraz başını fazla bekleyelim. Geç olsun güç olmasın. Şöyle bakın, arasında çekirdekleri de var. Bu da çok güzel tat verir. Siz atmaya da bilirsiniz. Ben ortasındakileri attım. Şöyle kalan kısımları çok da ayıklamadım. Çünkü çok güzel bir lezzeti var onun da. Böyle suyu gidene kadar kaynatmak istiyorum. Suyu bayağı gitti. Sulu olduğu zaman çünkü kavanoz kapakları atıyor. Kapağını kapatmadan kaynatmaya devam ediyorum. Bakın sosum iyice özleşti. Neredeyse suyunu çekti. İçerisine biberimi ve sarımsağını ekliyorum. İçerisine daha önceden kaya tuzunu bir yemek kaşığı atmıştık. Bir yemek kaşığı daha atıyorum. Tuzunu kontrollü bir şekilde atıyorum. Bir anda atmıyorum çünkü tadı tuzu kaynadıkça yerleşecek. Bir anda belli olmaz. Toplamda iki tane tuz oldu. Normal tuz atmayın, kaya tuzu atın. İçerisine yarım yemek kaşığı daha tuz atalım. Toplamda iki buçuk kaşık oldu yemek kaşığıyla. Siz tadına tuzuna bakın. Ayarınız nasılsa ona göre atın. Öncesinde yağ atmıştık. Zeytinyağı. En başta. Sonrasında da bir su bardağı atıyorum. Yağ ve tuzu olmadan, iyi kaynatmadan konservelerimiz atar beslemez. Bakın salça gibi çok güzel oldu. Yağ oranı da çok güzel. Az da bu şekilde kaynatıyorum.
Sosumuz iyice suyunu çekti. Bayağı bir kaynadı. Bu aşamada içerisine yarım su bardağı sirkemizi atıyoruz. Şöyle şekerim var. Dolu dolu değil, silme. Bir tane yemek kaşığıyla şekeri attım. Sirke ve şeker fermente işlemini başlatır, olgunlaştırır sosumuzu. Diri diri yapmaz yani, bunu mutlaka atın. Hem sosumuzu şeker dengeler, şeker ve sirke. İçerisine şöyle karabiberim var. Bir tatlı kaşığı karabiber atıyorum. Kimyonum var. Aynı şekilde kimyon, pul biberim var. İçerisine pul biber atıyorum ve karıştırıyorum. Şeker ve sirke girdikten sonra malzememiz bir şeklini değiştirdi, olgunlaştı. Öncesi diri diri duruyordu. Olgunlaştırma işlemini başlatıyor bunlar. Aynı turşuda olduğu gibi. Çok güzel oldu. Bakın şöyle sosumun altını kıstım. Kavanozlarımı da sıcak suyla yıkadım. Altını kapatmıyorum. Sosumun salça gibi çok güzel oldu maşallah. Şöyle bir tane aparatım var. Siz cezveyle de yapabilirsiniz. Benim cezvemin ucu müsait değil. Bu şekilde sıcak sudan çıkardığım kavanozlarımın içerisine bu şekilde dolduruyorum. Ağzını da sıkıca kapatıyorum. Kapaklarım da sıcak suda. Hemen alıp kapatıyorum. Ben kavanozlarımı doldurdum. Bir de sizin karşınıza doldurmak istiyorum uygulamalı. Şöyle sıcak suyumun içerisinden kavanozlarımı aldım. Altına bir tane tabak koydum. Şöyle bir tane kapla dolduruyorum.
İçerisine maydanoz atacaktım. Ben vazgeçtim. Çünkü maydanozu yemeklerin içerisinde de atamadığım için maydanoz atmayacağım. Maydanozsuz yapıyorum. Siz isterseniz atabilirsiniz. Bu şekilde. Kapağım da aynı sıcak suyun içerisinde çıktı. Şöyle aşırı sıcak. Bir tane bez alıyorum. İki geri, bir ileri olacak şekilde Bismillah deyip hızlı bir şekilde kapatıyorum. Bakın. Şöyle kapandı. Şöyle bir kavanozum daha var. Birazını da yemelik ayıracağım. Ağzına kadar dolduruyorum. Eksik bırakmıyorum. Şöyle peçeteyle de siliyorum. Kirli bırakmayın, kavanoz kapağı atar. Şöyle kapağı da aynı şekilde sıcak suyun içerisinden çıkardım. Şöyle iki geri, bir ileri olacak şekilde. İki ileri bir geri de yapabilirsiniz. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Şu şekilde bakın. Şöyle. Ben kavanozlarımı doldurdum. Bunlar yarım litrelik. beş tane çıktı. Şöyle üç tane de küçük. Şöyle küçük de yemelik ayırdım. Bakın şöyle yakından gösteriyorum. Maşallah, subhanallah. Gerçekten benim tarifimle yaparsanız hem pratik, böyle zorunuza gitmesin. Yeni evliler için, ilk defa yapanlar için gözünüzü karartın. Bir anda bitiyor. Yalnız kaynamasına çok dikkat edin. Bir anda ıı, sıkılıp ıı, yarıda bırakıvermeyin. Güzelce kaynatın suyunu çekene kadar. Biraz emek verin. Emek olmadan yemek olmuyor. Değilse kavanozlarınız atar, bozulur. Allah muhafaza. Şöyle bakın. Kanalıma destek verirseniz çok sevinirim. Abone olan herkesten Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.